Söyler. Eğer böyle durmaya devam edersen cevabını bekleyecek biri olmayacak. Çünkü adamı çoktan kaçırmış olacaksın. Nasıl yani? Ya hala nasıl diyorsun? Ya görmüyor musun? Kadın savaşta gibi. Ya istediğini almak için hiçbir şeyden geri durmuyor. Aşkta her yol mübah deyip bulduğu her fırsatı değerlendiriyor. Ama sen böyle daha hala dur, tamam mı? Sitare hangi kadın? Ya sen kimden bahsediyorsun? Türkan Şoray attı. Ay kim olacak? Leyla Mehmet sizi. Ee, yok canım. Ay hala yok diyorsun ya. Kadın her boşluğunda safa damlıyor. Bir dakika boş bırakmıyor. Ya Sitare, onlar çocukluk arkadaşı. Ya ne olmuş çocukluk arkadaşıysa akraba değiller ya. Ya kadının hallerini, tavırlarını bir görsen süzüm süzüm süzülüyor. Ay Yusuf da Yusuf böyle etrafında dört dönüyor. Yani ikisi de bekar insanlar. Bize bir şey söylemek düşmez. Ay iyi tamam. Tamam Melek.